Evet, değerli dostlar, saygıdeğer arkadaşlar. <clears throat> Derler ki dört doğrudan sonra beşinci yanlış çıkmaz. Onun için arkadaşlar ilk önce doğru işi bulmamız lazım. Yapımıza uygun şekilde gelen bir işi yapmamız lazım. İkinci şıkta işi doğru yapmamız lazım. Güzel içeriği dört dörtlük ne iş yapıyorsak onu yapmamız lazım. Üçüncüsü doğru insan olmamız lazım. Karakterimizle, vizyonumuzla işimizde doğru insan olduğumuza inanıp ilk önce kendimiz ve etrafımızdaki insanlara da bunu, zaten siz inanıyorsanız etrafınızdaki insanlar sizin mum yansımasından göreceklerdir karakterinizi, karakterimizi. Doğru insanlarla olursak hiçbir sıkıntı çekmeyiz. Yanlış insanlarla aynı safta gidiyorsak değerli dostlar çok büyük eforlar sarf ederiz. Fakat sonuca bir türlü ulaşamayız. Bugünkü akşamın konusu dört doğrudan beşinci yanlış çıkmaz vurgusuydu. Meşhur çuvalcı videolarıyla devam ediyoruz. Değerli dostlar, ben küçük alıntılardan dostlarımıza, arkadaşlarımıza, etrafımıza kısadan hisse vermeye çalışıyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.